Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bundan sonra pazar günleri saat on bir itibariyle sizlerle pazarlama sohbetlerini yapıyor olacağız. Dijital pazarlama sohbetleri. Bu kapsamda da sizlerle daha böyle rahat sohbet havasında bilgi paylaşımları olan yeni güncel haberleri sizlerle paylaşacağım bir içerik olacak. Dijital pazarlama ile ilgili profesyonel çalışanlar hem de işletme sahibi olup da hedef kitlesine ulaşmak için daha etkin dijital pazarlama çözümleri bulmak isteyen, yenilikleri takip edenlere hitap ediyor olacağını düşünüyorum. İlk video olduğu için biraz daha tanıtım tadında olacak. Biraz yeni haberlere değiniyor olacağız. Bununla birlikte de hedeflediğim şey size daha değerli, kullanabileceğiniz içerik ve bilgiler sunabiliyor olmak. Ben bunlar için çeşitli başlıklar yapmaya başladım bu hafta için. WhatsApp'la ilgili bir problemimiz vardı, bir güncelleme onayı vardı. Sizden veri paylaşımı ile ilgili bir talepte bulunuyorlardı. Bu bayağı ciddi olay oldu tabii. Birçok kişi bu kapsamda da alternatif uygulamalara geçti. Bununla birlikte zaten bu konsepte size bir video da çekmiştim. Burada Signal ve yine aynı şekilde daha çok talep gören diğer programlardan da bahsetmiştim. Telegram gibi. Burada artık herkes alternatif bulduğu programları kurdu, bunlara geçmeye başladı. Ancak benim gözlemlediğim şu ki daha önceki yorumlarında da zaten bunu bahset, bundan bahsetmiştim. Aslına bakarsanız zaten bu veri paylaşımları bu kadar da gizli değildi. Hatta benim düşüncem şu, kişisel nacizane düşüncem. Eğer ki böyle bir güncellemeyi ben şunları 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 yapacağım yeni güncellemede gibi sadece bir bilgilendirme yaparak devam etseydi emin olun hani kimsenin ruhu duymadan ya da rahatsız olmadan bunu okusa bile onaylayıp yani bak, onaylama ihtiyacı duymadan bakıp geçecekti. Çünkü şöyle bir durum var. Hani burada biraz da psikolojik olarak insanlara bir şey sorulduğu zaman e, o mevzu daha detaylı mercek altına giriliyor. E, hani şunun gibi şunu yapabilir miyim derseniz normalde hani yapsanız hiç kimse bununla ilgili dönüp de niye yaptım bile demeyecekken sorduğunuz zaman o bir anda değişik bir psikolojiye girip aa evet bunu onaylamalı mıyım, onaylamamalıyım psikolojisiyle daha farklı davranıyor benim kişisel görüşüm. Ee, ama muhtemelen zaten şu anda herkes yine unuttu o güncelleme süresini. Ee, WhatsApp'ı da şu anda herkes kullanmaya benim gördüğüm kadarıyla devam ediyor. Ben daha ne Signal'le ne de Telegram'dan bir mesaj almış değilim. Ee, WhatsApp'ta durum bu şekilde. Bir diğer konumuz da Instagram. Instagram'ın yeni özellikleri gelmişti hatırlarsanız iki bin yirmi sonlarında. Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu da ve paylaşımları Instagram'da yapmıştım.
Burada ana hatlarıyla bir arayüz değişmişti. Bunun dışında Reels videoları eklenmişti. Rehber kılavuz ya da rehber Android, iPhone'a göre farklı adlandırılıyor. Bu gelmişti. Bir de mağaza özelliği eklenmişti. Bunlar aslında çok ciddi özellikler. Ve bunların kullanımına başladık. iki bin yirmi bir itibariyle artık aktif bir şekilde herkesin güncellemesiyle bunları kullanabilir halde. Burada Reels tarafında Instagram'ın hedefi TikTok kapsamında bir rekabet yaratmaktı ve buna başladı ve insanlar TikTok tarafındaki kullanıcıları çekmekti Instagram'a hedeflediği. Tahmin ediyorum bunda da başarılı oldu gibi görünüyor. Bu arada ben Reels videolarını özellikle kullanmanızı da tavsiye etmiştim daha önceden. Yine ediyorum ki Reels videoları oldukça bizim bildiğimiz bu bir algoritma mevzusu var biliyorsunuz, yüzde ona paylaşım vesaire. Ancak Reels videoları ciddi bir şekilde ilerleyebiliyor. on bin, yirmi binlere kadar gösterim yapabiliyor. Reels'i insanlar daha fazla kullansın adına yapılan bir şu anda serbestlik gibi geliyor bana. Sonrasında belki yine bunu kısıtlamaya gideceklerdir ama şu anda daha rahat, güzel bir içerik paylaştığınız zaman oldukça fazla kişiye görüntüleme sayısı alabilme imkanı sunuyor. Bunun dışında kılavuz ve yine rehber dediğimiz özellik bir blog mantığına çekti. Bu blog mantığında siz sevdiğiniz bir postu, sevdiğiniz bir ürünü ya da sevdiğiniz bir lokasyonu net bir şekilde adres göstererek, yani bunu paylaşarak bununla ilgili yorumlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu biraz blog tadında bir imkan oldu. Ee, İnsanlar buna yeni yeni adapte oluyorlar şu anda gözlemlediğim kadarıyla. Benim Instagram hesabımda buna bakabilirsiniz. Örnek olarak eklediğim ürün ve lokasyonlar var. Ee, Mağaza özelliği çok önemli. Instagram şöyle bir imkan sunuyor. Mağaza sayesinde artık e, siz ürünlerinizi Instagram üzerinden etiketleyip tıklandığında sizin e-ticaret sayfanıza gidebilme imkanı sunuyor. Bunu e, WooCommerce ya da Facebook üzerinden ürünlerinizi export ederek, yani bir nevi entegre ederek Instagram üzerine e, bunu yapabilir hale geldi. E, Bunu kesinlikle ivedi bir şekilde bence işletmeler kullanması lazım. Bunu tavsiye ediyorum sizlere. Biraz da haberler üzerinden gidelim birlikte. Ne haberler varmış dijital pazarlama dünyası, sosyal medya yönetimi kapsamında. Bunlardan baktığımda TikTok alternatif olan Reels'ı biliyorsunuz bahsetmiştim. TikTok da bu kapsamda yeni bir güncelleme geleceğini bildirmiş. Artık videolar üç dakikaya kadar uzatılabilecek. Diğer bir haber, Pinterest'te hikayeler başladı. Nasıl biz Instagram ve Facebook'ta kullandığımız hikayeler vardı biliyorsunuz. Bunu aynı şekilde Pinterest'te hikaye formatını başlamış. Facebook'taki hikayelerinde kaldırılacağı yönünde. Bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Böyle bir haber de okudum. Sizlerle paylaşmak istediğim diğer bir konu da dijital pazarlama, yani sosyal medya mecrasındaki gelişmeler iki bin yirmi birde neler olmuş, nasıl gidiyor iki bin yirmi yıl boyunca neler olmuş ve iki bin yirmi birde önümüzdeki dönemde nasıl bir e, dijital pazarlama dönemi geçireceğiz. Biraz da bunu konuşalım isterseniz. E, benim e, aldığım notlar üzerinden birlikte gidiyor olacağız şimdi. Sosyal medya kullanıcı sayısı geçtiğimiz yıl yüzde on üçten fazla artmış. E, bu bilgi tabii ki yüzde on üçten fazla artması az bir rakam değil. Yaklaşık yarım milyar yeni kullanıcı, küresel toplamı iki bin yirmi birin başına dört nokta iki milyar olarak belirtiliyor. E, dünyanın yarısından fazlası artık sosyal medya kullanıyor. Bu bizim için önemli çünkü dijital pazarlama, sosyal medya mecrasının önemi gitgide artmaya başladı. Dünyada dört nokta elli yedi milyar insan şu an internet kullanıyormuş bu anlamda. Ve bunların üç yüz kırk altı milyonun yeni kullanıcısı son on iki ayda bu sayı ulaşmış. Ee, diğer bilgi, ortalama olarak iki bin yirmi yıl boyunca her gün bir nokta üç milyondan fazla yeni kullanıcı sosyal medyaya katılmış. Aslında pandeminin de dijital pazarlama ve sosyal medya etkisi oldukça fazla oldu. Bunu da bu kapsamda düşünmek gerekiyor. Ee, ve denilen şu, saniyede yaklaşık on beş buçuk yeni kullanıcıya denk geliyormuş. Artmaya devam ediyor. Ve, e, yine değişik ilginç veriler var baktığımız zaman. Deniyor ki tipik bir sosyal medya kullanıcısı artık her gün sosyal medyada iki saat yirmi beş dakika vakit geçiriyormuş. Bu her hafta hayatlarının yaklaşık bir gününe denk geliyormuş. Ee, ve, e, toplamda ortalama bir internet kullanıcısı artık tüm cihazlarda interneti kullanarak neredeyse yedi saat harcıyormuş. Bu da yine haftada kırk sekiz saatten fazla bir süreye denk geliyor ve her yedi gününde iki tam günü anlamına geliyor gibi bir ayrı bir bilgi daha var. Tabii ilk söylediğim sosyal medya ve bu ikinci söylediğimse internetti. Bunu ayırt etmek lazım. Artık hayatımızın içerisinde ciddi bir yer alıyor internet ve sosyal medya. Ve şöyle bir tamamlamam gerekirse, günde yedi ila sekiz saat insanların uyuduğunu varsayarsak hayatımızın yaklaşık denilen yüzde kırk ikisini online olarak Neredeyse uyuduğumuz kadar interneti kullanarak geçirdiğimiz anlatılmış bize. Peki bu verileri bu kadar anlatıyorum ama bu neden bizim için kritik? Dijital pazarlama kapsamında profesyonel olan çalışan danışman ya da ajanslar ya da işletmesi olup hedef kitlesine ulaşmak isteyenler için tüm bu bilgiler önemli. Çünkü küresel internet kullanıcıların kabaca yüzde kırk beşi artık satın almayı düşündükleri ürün ve hizmetler hakkında bilgi alırken sosyal medya ile araştırma yaptıklarını söyleniyor. Hatta bu Z kuşağında çok daha fazla olduğu iletilmiş. iki bin yirmi bir senesinde de yine dijital pazarlama kapsamında olan sosyal medya trend bir şekilde yoluna devam ediyor olacak. En iyi paylaşım saatleri sosyal medya için hangileri? Bunu bölümlemişler. Hatta burada takipçimseniz direkt mail adresinizi koyun. Değilseniz de abone olduktan sonra bana mail adresinizi yazarsanız yoruma bunu size, bu tabloyu da mail olarak gönderebilirim. Şöyle tablodan size bahsediyorum. Instagram deniyor ki en iyi Instagram paylaşım günleri pazartesi, çarşamba ve perşembe. Bu anlamda bakıldığı zaman pazar günü en kötü gün olarak adlandırılmış paylaşım için. Tabii burada benim tecrübelerim dayalı olarak size şunu aktarmamda fayda var. Bu hedef kitlenizle ilgili olarak oldukça değişkenlik gösteren bir durum. Bunu biliyorsunuz, size daha önce aktarmıştım. İşletme profesyonel hesaba geçip istatistiklerden sizin kendi hedef kitlenizin davranış biçimlerine bakıp ne zaman daha aktif olduklarını görerek bu paylaşım gün ve saatlerini belirleyebilirsiniz. Deniyor ki yine paylaşım için sabah on bir ile öğleden sonra bir arası paylaşım güzel bir saat. Akşam yedi ile dokuz arası yine paylaşım için güzel bir saat olduğunu söylemişler. Facebook'a bakalım. Facebook tarafında da denilen şu: Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar günleri en iyi günler. En kötü gün Salı olarak adlandırılmış. Burada da paylaşım saatlerinizi öğleyin bir ve dört arası daha verimli olacağı aktarılmış. Sırada LinkedIn var. LinkedIn tabi bu arada gün ve saatleri, davranış biçimleri neden değişiyor? Kitle değiştiği için değişiyor. Şimdi LinkedIn'e bakınca da daha farklı bir şey göreceğiz. Denilen şu: Salı, çarşamba, perşembe en güzel paylaşım günleri. Cumartesi, pazarsa mümkünse kullanmayın, paylaşım yapmayın deniyor. Burada tabii mantık şu, denilen şu: hafta sonu veya keza iş mesai saatleri dışında çok fazla bir şey paylaşmamanız daha güzel. Bunun için daha çok çalışılan saatler, mesai saatleri kapsamında on ile on bir sabah arasında paylaşımların daha efektif olduğu aktarılmış. Twitter bambaşka bir mecra. Twitter tarafında benim bir hesabım var ama Twitter'da çok açıkçası aktif değilim. Hatta bu konuda geçen yine bir konu oldu bana, bununla ilgili de bilgilendirmeler soruluyor, sorular geliyor. Ama Twitter tarafına biraz daha Farklı bir mecra olduğu için ben şu ana kadar hani bu tarafta reklam boyutunda yer almıyorum. Ama zaman ne gösterecek bilemiyorum. Şu anda TikTok'la ilgili de farklı düşüncelerim vardı ama muhtemelen TikTok'ta da yer almaya başlıyor olacağız. Twitter'da durum şu. Deniyor ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma paylaşın. Cumartesi, pazar paylaşmayın deniyor. En iyi paylaşım saatleri olarak öğlen on iki ve bir arası verilmiş. Diğer bir mecramız Pinterest. Pinterest'te denilense yine pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri kullanı-, kullanmayın. Bunlar dışında bakın ne kadar ters. En iyi günleri de cumartesi, pazar olarak adlandırılmış. Pinterest kullanıcıları da ağırlıklı hafta sonu demek ki etkin. Ve deniyor ki sekiz ila on bir P M arasında paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Akşam sekiz ile on bir arası. Sırada YouTube var. YouTube tarafında da durum değişik. En iyi paylaşım günleri bizim için Perşembe, Cuma. En çok bakıldığı günler de Cumartesi, Pazar olduğu aktarılmış. Burada paylaşım saatlerinizin on iki, öğle on iki ile on altı arasında, sabah dokuz ile on bir arasında verimli olduğu söyleniyor. Hafta sonları için dokuz on bir, hafta içi için on iki ile on altı arası. Evet, bunları da değerlendirebilirsiniz. Bu kapsamda paylaşımlarınızı buna uyarlayabilirsiniz. Twitter'da çok aktif olmadığımı söylemiştim ama bir haber daha var Twitter'dan, onu aktarayım. Kullanıcıların yalnızca sesli sanal toplantı odaları oluşturması olanak tanıyan yeni özelliği Spaces adı altında bir özellik gelecekmiş. E, detayını yine araştırıp öğrenebilirsiniz. Böyle bir haber var. Ve bendeki paylaşmak istediğim bilgiler bu hafta bu şekilde. Böyle bir formatta başladım. Haftaya veya ondan sonraki haftalarda bu pazarlama sohbetlerimiz, dijital pazarlama sohbetlerimiz nereye evrilir birlikte göreceğiz. Beni de yönlendirirseniz sevinirim. Burada amacımız bilgi paylaşımı yapmak, güncel bilgileri sizlerle paylaşmak ya da mevcut tecrübelerimizle daha verimli hedef kitlenize ulaşmanızı ya da profesyonel olarak bu işi yapıyorsanız size faydası olmasını sağlamak. Abone olarak, bildirimleri açarak, eğer ki beğendiyseniz mevcut videolarımı beğenerek bana destek olursanız sevinirim. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.